Annem zulmüyle bir canavar yarattı. Sen o canavarı serbest bıraktın.
Metin'in kafası yerinde değil, görmüyor musun halini? Açık verme Sinem. Bu olayda yanan tek ben olmam çünkü. Sakın bulaşma bu işe.
Peki anne.
Oğlumu almadan eve gelmiyorum ben. Buradayım.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan bebeğin Yonca'dan olduğunu öğrendikten sonra büyük bir şok yaşayacak. Yonca bu gerçeği annesinin de bildiğini Cihan'a söyleyecek. Yonca çocuğunu Cihan'dan alacak ve Cihan'da olan biteni öğrendikten sonra artık annesi ile konuşup bundan sonra bir oğlunu kaybettiğini söyleyecek. Metin en son Mukadder'i takip ettikten sonra Nusret ile Mukadder'in sonunu getirmek için onların fotoğrafını çekip Cihan'a gösterecek ve geçmişi hatırladığını söyleyecek ve onların sonunu da getireceğini söyledikten sonra artık Nusret bir an önce Beyza'yı da alıp yurt dışına kaçmak isteyecek. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.